Şey, şehrin ışıklarını kestiler. Artı sinyalizasyonu kestiler.
Evet, 16 Nisan'dan beridir böyle bir sıkıntı yaşanıyor
Evet.
Yaşanıyordu. Dün akşam açtılar.
Hopa'da. Dün akşam o da sizin bireysel girişimleriniz sonucunda olduğunu duyduk.
Evet. Yok, o girişimi de biz şimdi yasal olarak bunların aydınlatma, belediye şehir aydınlatmasını ödemek mükellefiyetinde. 2015'e kadar da hazine müsteşarlığı ödüyor bunları. Ondan sonra belediyeler ödeyecekler. Yalnız bize burada şöyle bir şey denmiş. Bu aydınlatmanın belli bir plan dahilinde olması, tasarruflu olması, denetimli olması bunlar. Biz de ÇEDAŞ'tan bunları rica ettik. Dedik ki bu aydınlatma kişilerin zevkine göre olmasın. Bakıyorsunuz adamın evini aydınlatıyor. Adamın evinde 4 tane lamba var. Kişiye hizmet ediyor. Kuruma hizmet ediyor. Kurumun etrafında 20 tane lamba var. Niye Hopa halkı veyahut da hazine bunu ödeyecek? Her kurum kendi parasını kendi ödesin. Bunun için biz ÇEDAŞ'a başvurduk. Gelen faturalarına da işaret koyduk. Şu faturaları işte düzenlemek lazım. Ona göre yeniden organize edin. ÇEDAŞ bunları takmadı. Ya hepsini imzalarsın ya böyle vermişsen kabul etmeyiz. Sonra böylesine kabul etti. Sonra ben kesiyorum dedi ve kesti. Şehir sokak aydınlatmasını, otoyol aydınlatmasını kesmişti. Dün akşam açıldı. Yeni bir proje haline getirecekler. Ondan sonra beraber çalışacağız. Ondan sonra çalışacak.
Yani burada sizin istediğiniz mi oluyor?
Yani
O anlama mı geliyor?
ya benim istediğim değil.
Eksikleri yok.
Doğrusu olsun.
Teklifiniz diyor.
He, tabii ki yani şimdi aydınlatmayı görürsünüz.
Teklifiniz kabul ediliyor.
Evet.
Bakarsınız birinin evinde çok kuvvetli bir şey yanıyor. Ondan sonra kimseninkinde yanmıyor. Bakıyorsunuz yani orada bile siyaset var. Sokak aydınlatmasında bile siyaset var. Bu doğru bir şey değil. Bunun bir planı olur. O plana göre aydınlatma yapılır. İş çözülür. Yani
Şimdi ben buradaki siyaseti anlayamadım. Yani siyaset derken neyi kastediyorsunuz? Hani çünkü bugün yani şunu mu demek istiyorsunuz? Hükümet yandaşı olanlar bir yerde ihya ediliyor.
evet.
Hükümetin yanında olmayan belediyeler ya da yönetimler. Ama şu da var. Bu elektrik sorununu bugün bütün belediyeler yaşıyor. Trabzon Belediyesi yaşıyor, Rize Belediyesi yaşıyor ve bu belediyeler AK Partili. Rize Belediyesi özellikle. Sorunları yaşıyoruz. Burada yapılan yanlış siyaset nedir?
Şimdi şöyle, yanlış siyaset. TEDAŞ'ın işte yetkilisine, ÇEDAŞ'ın veyahut da Rize'deki belki de Rizaş'tır bilmiyorum yani.
Eyvah.
İşte benim yolum karanlık, benim oraya 2 tane lamba tak. İşte bu bir parti yetkilisi açtı mı hemen takılır.
Ama vatandaşın
Lamba takılıyor ama ışıkları yakamıyorlar.
niye?
<laughs> Yani elektrik
Onların ampulü devamlı yanar.
bir gerçi yani Artvin'de nasıl bir durumdadır bilmiyorum ama Rize'de de bu sorunlar yaşanıyor maalesef. Belediyelerin borçlarından dolayı sokak lambaları yanmıyor. Bazı gecelerde Rize dışarıda karanlıkta kalabiliyor.
Ama şu an ödemiyor. Sokak lambalarını belediye ödemiyor şu an. 2015'e kadar hazine ödüyor.
Hı hı.
2015'ten sonra belediye ödeyecek. Yani orada o zaman bir organizasyonluk var.
Hı hı.
Organizasyon bozukluğu var yani.
Yani siz şunu söylüyorsunuz, belediyeler yani vatandaş kamu kurum ve kuruluşlarının yaktığı elektriği ödemesinler ki gayet mantıklı bence. Her kurum kendi yaktığı elektriği ödesin.
Kesinlikle.
Ne hazineye yük olsun ne belediyeye, vatandaşa yük olsun.
Evet. Evet. Artı bir takım şirketlere de özel gelir olmasın.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar direkt hazine tarafından özel şirketlere ödeniyor. Herkes yaptığı işin karşılığını yapsın ve hizmet adaletli davranılsın.
Evet. Şimdi şuradaki sorulardan biraz şimdi değerli izleyenler sizin de sorularınız geliyor. Tekrar hatırlatayım. Kaçkar yazıp boşluk bırakıp mesajınızı yazdıktan sonra 3929'a sorularınızı, önerilerinizi, görüşlerinizi gönderebilirsiniz. Birkaç tane gelmiş. Başbakan'a olan saldırıyla ilgili bir görüş var burada. Yine başka bir soru var. Sayın Başkanım, ben Antalya'da çalışıyorum. İşsizlikten dolayı oraya gittim. Keşke daha fazla iş imkanı olsa da ben orada olsaydım diyor. Bir başka kişi de sizin başkanlığınızda Hopa daha da büyüyecek ve güzelleşecek. Yaptığınız çalışmalarda kişiliğinizle, Atatürkçü ruhunuzla Hopa'nın başkanı olmaya layıksınız demiş. Buyurun efendim, böyle hatırlatmaya devam edelim.
Teşekkür ederim.
Siz de görüşlerinizi, önerilerinizi gönderebilirsiniz.
VTR'de başkanım şu dikkatimi, VTR'de şu dikkatimi çekti.
Buyurun.
Neredeyse bütün konular değinilmiş. Sadece çöp konusu herhalde değinilmemiş. Kopmuş mevkiinde bir plaj çalışması vardı. Gelirken de gördüm, herhalde yapılıyordu. Fakat yazın oraya giderken biliyorsunuz çöpler, Hopa Belediyesi'nin çöpleri Hopa çıkışında atık oluyor ve korkunç bir koku salıyor.
Evet. Evet.
Güzel bir plaj yapıyoruz ama turistler oraya çekerken, denize giderken kötü bir imaj yaratıyor. Bu konuda ne çalışmanız var, ne düşünüyorsunuz? O çöpler orada kalacak mı? Bu konu hakkında ben soru sorayım.
Buyurun.
Şimdi tabii bu yalnız Hopa'nın değil, Türkiye'nin sorunu. Yani bütün geri kalmış ülkelerin, geri bıraktırılmış ülkelerin sorunu. Artı vatandaş olarak da kendi sorunumuz. Biz daha önce tarım toplumuyduk. Köylü toplum ağırlıklı bir toplumduk. Çöple tanışmamız şehre indikçe başlıyordu. Çünkü köyde yaşayan kişinin, köylü olarak yaşayan kişinin çöple ilgili bir problemi yoktu. Yani ya ineği vardı, Artıklarını ineğine, hayvanına yedirirdi. Sobası vardı, olmayanı da orada yakardı. Çarşıya çöp inmezdi. Şimdi köyde bile bunlar kalmadı. Yani hayvancılık tamamen öldürüldü. Köylü toplumdan vazgeçilmeye başladı. Şehre indi. Şehirde de boşta kaldı bu insanlar. Çünkü hiçbir mesleği yok, hiçbir becerisi yok, hiçbir şey de yapamıyor. En kolay bizim memlekette mesela yapabilen şoförlük yapmaya çalışıyor. Diğeri de kahvede oturuyor yani. Ve artık köylülükten ve çalışmaktan koptuğumuz için çaylarımızı da Gürcüler topluyor. Yani aile bütçesine en büyük katkısı olan ziraat ve bizde çay. Ve çayımızı Gürcülere toplattırıyoruz.
Maalesef.
He. Ve biz kendimiz iş arıyoruz. Yani kendi işimizi başkasına veriyoruz. Öbür tarafta dönüp iş arıyoruz. Şimdi gelelim öbür yanına. Artı biz millet olarak çok temiz milletiz evimizde yani. Ben kimsenin evini gidip de öyle pis, çöplü möplü görmedim bugüne kadar. Yani seçim döneminde de dolaştık. Her zaman dolaştık. Çöp evde pis bir eve rastlamadım yani. Ama kapıdan dışarı çıkıyorsunuz. Ondan sonra bizimki vatandaş canavarlaşıyor. Eline geçiyor.
Kapı bizim değil.
Pis bir çevre.
<laughs> Kapı bizim değil.
<laughs> Evet. Yani yediğini de içtiğini de her şeyi dışarıya atıyor. Hatta evde topladığı pislikleri de orada sokağa bırakıyor yani. O kaynaktan bir kere, kaynaktan ayrıştırmak lazım. Bütün çağdaş ülkelerin yaptığı budur. Biz onu başaramıyoruz. Şu an öyle bir fazla bir çalışmamız da yok ama onu da yapmamız lazım.
Yani orada kalacak onlar, öyle mi?
Koymuştunuz, özellikle iş merkezinin yan tarafına ayrıştırmalık için koymuştunuz. Fakat kısa bir süre sonra kaldırıldı oradan.
Evet.
İyi de oluyordu o.
Şimdi kaldırma sebebimiz de şu. Oraya kağıtlar için bir şey kondu.
Evet.
İptidai bir şekilde kafesti yani. Kağıt içine atılıyor. Siz onun içine sigarayı da atarsanız bu sefer yani koyduğunuz şey fayda değil zarar vermeye başlıyor.
Yanar. Yani başkanım şunu mu demek istiyorsunuz? Çöple ilgili bir projemiz yok. Orada kalacak.
Yok öyle bir şey demiyoruz.
Öyle mi?
Bir dakika, çöple ilgili
Yani bu büyük büyük proje de çöple ilgili zaten Artvin ve Rize illerinin birlikte olduğu Arikap projesi vardı.
Evet.
Onun başkanı da Mümtaz Bey. Bu işte bayağı bir çalışması var. İki dönemdir de devam ediyor. Ama bir noktaya gelemedik. Yani arazi tahsisi konusunda büyük sıkıntı var. Bu konuda Vali Bey'le de görüştük. Biz bir Artvin bazında bir kendi halimizde proje yapalım dedik. Projeyi yaptık. Bunu kuracağımız yeri de Vali Bey'e de gösterdik. Şurası bizim için çok müsait. Bu da şeye giderken işte Hopa Arhavi arasında Fener mevkiine giderken beton duvarın arkasında 1.8 hektarlık bir yer var. Oranın 8-10 dönümü bize yeterdi.
Onunla ilgili girişimlere başladık. İnşallah aşarız ama yani biraz zor gibi de gözüküyor.
Başkanım anladığım kadarıyla bu uzun vadeli bir proje ama şey diyeceğim, geçici
Orada çok pardon, orada
Yok, biz
olarak
çöp ayrıştırma orası.
şimdi ayrıştırma ve değerlendirme. Mesela onun plastiğini, kağıdını, demirini hepsini ayrıştırıp işleme şeyimiz vardı. Artanını da fırınlarda işleyip çimento fabrikalarına verme. Yani satma. Sosyal danışma projesi gibi bir şey olay vardı. Yerini 10.000 metrekare bir yer ayarlayabilirsek şu an ona başlayacak projemiz de var, imkanımız da.
Yani şu mu Aydıncığım, müsaade edersen. Sayın Başkan, çöple ilgili Arikap'ın oluşturduğu çözüm olamadığı için ara formül olarak Artvin belediyeleri, Artvin'de bulunan belediye.
Evet. Olamadı demeyelim. Yani olamamak da bitmediği için.
Yani bitmediği için, o çözüm bitmediği için ara formül olarak çöp ayrıştırma yerinizde önerdiniz.
Evet. Evet. Evet.
Orası Arhavi'ye mi Hopa'ya mı ait?
Hopa'ya.
Hopa'ya ait bir yer.
Hopa'ya.
Kamu inşallah gereken
İnşallah.
Fener'e
duyarlılığı gösterir.
başkanım en azından geçici olarak ben şunu düşünüyorum.
kadar zaten o farm olduğu için o bölüm Hopa'ya düştü.
Geçici olarak da olsa o gelen kokuşmaması için en azından üstünü toprak falan örtülse nasıl olsa siz dedin he.
Şimdi o çalışmamız var. Şu an makine orada, farkındaysanız. Onu yapmaya çalışıyoruz.
Kopmuş'taki onların mı yapılıyor o plaj şey bayağı bir yıkılmış orada.
Şimdi orada şöyle bir onarım değil de ek tesis gibi bir şey yapmak istiyoruz. Daha önce ruhsatını iptal ettiğimiz işte çarşı merkezdeki petrolün kanopi dediğimiz havuzunu aldık, oraya taşıyoruz. Yani üstü kapalı 250 metrekarelik daha yer yapıyoruz. İlave yer yapıyoruz. Yani bu prefabrik bir yapı olduğu için mahsur olduğuna zannetmiyorum yani.
Evet başkanım, sorular, daha doğrusu görüşler gelmeye devam ediyor. Yollardaki asfaltlama ile ilgili bir takım sorular var. Biri de diyor ki Hopa uzun yıllar sonra hizmet verecek başkanını buldu diye bir görüş belirtmiş. Tekrar hatırlatalım. Kaçkar yazıp boşluk bırakıp mesajınızı bize gönderebilirsiniz 3929'a değerli izleyenler. Şimdi başkanım ben biraz sırayla gitmek istiyorum. Aslında hani çöpe gittik, işte Hopa'daki olaylara gittik ama böyle hani baştan başlayıp bizi izleyen, Hopa'yı hiç bilmeyenlerin ya da Hopa'da uzun süre Hopa'dan çıkmış da Hopa'yı merak edenler için sırayla gitmek istiyorum.
Evet.
Siz belediye başkanlığına geldiğinizde Hopa'nın ne gibi sorunları vardı? Siz geldiğinizde neleri kapattınız, çözdünüz? Yani gözle görülür, bugün artık böyle bir sorunumuz yok diyebileceğiniz Hopa'nın nesi vardır?
Yok mudur yoksa başkanım?
Çoktur.
<laughs> Siz hazır bir belediye mi aldınız?
Şimdi bu diyalektiğe göre bir şeyi tamamen çözmek mümkün değildir.
Hı hı.
Yani illaki bir yerde bir çözümden sonra öbür çözüm başlar. Geldiğimiz yerdeki durumla şu anki durumu zaten vatandaşın takdir etmesi lazım. Ama bana göre bu yeterli değil tabii ki.
O zaman hı hı.
Hopa'nın hem ekonomik değerlerine, hem turizme, hem eğitimine, hem sosyal yaşamına etkileyecek bir sürü olaylar var.
Hı hı.
Mesela son olaylardan biri işte pasaportsuz karşıya geçiş,
Hı hı.
Kimlik.
kimlikle geçiş. Bunun artısı var, eksisi var. Faydası var, zararı var. Şimdi biliyorsunuz yeni AVM sistemleri gelişiyor. Bundan da Hopa'da 3-5 tane marketçilik gelişiyor.
Hı hı.
Büyük marketçilik. Bunlar ufak dükkanlara zarar veriyor. Bu bir süreç, mecburen verecek. Ona göre herkes kendi tedbirini almalı, ona göre yapmalı. Şimdi kimlikle geçiş. Esnafımız rahatsız. Haklı mı? Haklı tarafı var. Haksız mı? Haksız tarafı var. Ülkeler artık birbirine pasaport şart değil. Bugün Almanya, İsviçre değil de Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya hepsi birbirine pasaportsuz da geçiyor, kimliksiz de geçiyor. Sınırı geçtiğinin birbirinin farkına varmıyor insanlar.
Hı hı.
Kimse bir şey sormuyor. Biz niye buradan kapıdan geçerken illa kimlik olsun? Bazı şeylerin tabii ki önüne geçmek lazım. Bu işte alkol olur, sigara olur, et olur.
Kaçakçılık yani.
Kaçakçılıkla, ya o kaçakçılık olarak da değerlendirmemek lazım.
Temel ihtiyaçları getirme mi diyelim?
Yani arada uçurum farklar olan, tekel maddelerinde uçurum fark var. İşte akaryakıtta uçurum fark var. Bu fark olduktan sonra siz bunun önüne geçemezsiniz. Bir şekilde gelir bu yani. Bu su buradan buraya her zaman akar.
Hopa'nın Artvin Sarp sınır kapısıyla olan sorunu nedir peki? Yani ne insan, hani petrolden dolayı mı insanlar gidip arabalarını mı dolduruyorlar orada? Ya da biz ekranlarda şunu çok konuştuk.
Tabii yani
İşte Rize, Artvin, Trabzon insanı parayı gidip orada kumarhanelere bırakıyorlar diye.
kumarhane de var tabii.
Bu mudur sorunu? Nedir asıl orada Hopa'nın sorunu?
Şimdi tabii kumar Türkiye'de yasal olarak mümkün olmayan şeyler.
Hı hı.
Orada da kumar merkezi yapılması için bir çalışma var.
Evet.
Yani bölgenin kumar merkezi, eğlence merkezi olarak düşünülen yer orası.
Hı hı.
O bizi istesek de istemesek de etkileyecek.
Buradaki vatandaşın görmediği ilgiyi orada görüyor. Gidiyorsunuz oraya, işte yemek yiyebiliyorsunuz, içki içebiliyorsunuz, sigara içiyorsunuz, kahve iç, her şey bedava.
Bedava demeyelim başkanım, ucuz.
Bedava.
Hayır, hayır.
Bedava.
O kumarhanede bedava.
Kumarhanelerde. Bedava, doğru. Kumarhanede bedava.
Kumarhaneye gittiğin yerde bedava.
Ama şu da var, bedava demeyelim. Şimdi biz de insanların ilgisini çekmeyelim. Belli bir parayı verip girdikten sonra bu dedikleriniz bedava
Hayır,
Hayır.
değil mi?
hayır, hayır.
Giriyorsunuz, bunlar bedava.
Şimdi kimlikle mekana giriş yapıyorsunuz.
Bedava. He.
Biz de mi gittik?
Açık büfe var.
<laughs>
Bedava yiyip içiyorsunuz.
He.
Sigara istiyorsunuz. Sigaranız geliyor. Alkolünüz geliyor. Tabii onların bir şartı var. Her gün oraya o şekilde gidip yiyip içip çıkamıyorsun. Mutlaka oyun oynamak zorundasın.
Yani
Turan çok gitti.
Bu
Yani
bir yüklü miktar bir
şekilde seni bağlıyorlar.
zaten orada
paranızı kumara bırakmak zorundasınız.
Evet. Evet bu.
onları yapınca siz de mecbur
Bir şeyler bırakıyorsun yani.
Evet.
kalıyorsunuz yani.
Hadi bir defadan bir şey olmaz deyip başlanan kumarda çoğu kişinin ocağının söndüğünü, batağa gittiğinde çok çok duyduk,
Evet.
Hopa'da bu örnekler çok mu fazla?
gördük yani.
Yani çok demesek de fazla.
Ama ben şöyle biliyorum, Hopa her zaman Rize'den ve Trabzon'dan bölge illeri olduğu için söylüyorum, hep ayrı tutulmuştur. Hopa Türkiye'nin küçük nasıl diyelim Paris'i ya da hani sosyal alanda çok eğlenmeyi seven insanlar oldukları için böyle anılır hep. Niye insanlar sosyalliklerini, yani Rize'deki insanın Trabzon'daki insanın gitmesini bu anlamda düşündüğümüz zaman anlayabiliyorum ama niye bu kadar sosyal olan insanlar daha da farklı bir kültüre geçme gereksinimi duyuyorlar? Yani bir sosyallikte, Hopa sosyalleşmede bir eksikliği mi var? Size göre nedir sebebi?
Yok. Şimdi bu insanın olduğu her yerde olan bir şey.
Hı hı.
Gidin işte diyelim ki Kayseri'ye, içkili lokanta çok az görürsünüz.
Hı hı.
Ama Kayserili içmiyor mu? Eğlenmiyor mu? Hemen gidiyor yandaki ilçede eğleniyor. Yani bazı şeyleri burada yapmayan adam gidip orada yapıyor. Bu kişinin eğitimiyle ilgili olabilecek şeyler, yani bunları eğitimle önleyebilirsiniz. Yasakla önlediğiniz zaman hiçbir zaman başarılı olamaz.
Hı hı.
Ama burayı da bir cazibe merkezi haline getirip de vatandaşı oraya akıtmak da doğru değil. Bazı şeyleri yumuşatıp buralarda da çözmek lazım. Şimdi oteller kapatıldı. Ne oldu? Problem çözüldü mü? Hayır, kesinlikle çözülmez. Ne oldu? 10 kilometre öteye gitti. Şimdi para da oraya gidiyor. Herkes de oraya gidiyor.
Sizin öneriniz nedir başkanım? Ne yapılsın Hopa'ya, Artvin'e, sınır kapısının olduğu yere?
Bu sınır kapısında önemli olarak bunların denetimli olarak yapılması.
Siz ne yapacaksınız? Hı hı.
Kesinlikle polisiye tedbirli, tamam kapatırsınız ama vatandaşın oraya gidip eğlenmesini de engelleyemezsiniz. Ama burada düzgün şekilde yapmaya çalışırsınız. Buradaki esnaf çalışan geçimini rahat sağlamak için bazı şartlara uymak mecburiyetinde olacağını bilecek, onlar uyacak. Devlet de bunlara belli toleranslarla, belli yasal sınırlar içinde yardımcı olacak. Biz de onlara, yani adam Hopa'ya gelmişken Batum'a gideyim dememeli. Batum'a gelenle Batum'a gelmişken Hopa'ya geçeyim diye düşünebilmeli. Bu o hale getirmemiz lazım. Çok kısa zamanda büyük gelişmeler gösteriyor.
Başkanım artılar mı çok oldu, eksiler mi çok oldu kimlikli geçiş sizce?
Şu an eksileri çok.
Ama bir de şu bakımdan bakmak lazım.
Yani kimlikle geçişin artısı olarak tek şey nitelendirir. Kimlikle geçişin tek artısı yani kimlikle 1 TL karşılığında, o da kısa bir dönem içindir. Geçiyorsun sadece.
Hı hı.
Hafta sonu ailenle gitti mi geziyorsun, tozuyorsun. Yani pasaport olan insan zaten geçiyor. Şu anda artırsalar bile insanlar oraya bir şekilde bağladılar. 15'te olsa bu geçiş, 20'de olsa yine insanlar gidecekler. Yani kimlikle geçişin bir cazibesi yok. Sadece kimliğinle geçiyorsun.
Evet.
Pasaportun varsa yine geç.
Ticarete, Türk tarafında ticarete etki yaptı mı?
Evet.
Yani orada sınır
Tabii.
Fazlasıyla etki yaptı.
Tabii çok etki.
bölgesinde pazarlar kurulmuştu.
Fazlasıyla etki.
Evet. Onlar bu ara biraz daha gelişti herhalde.
Evet.
Artarak devam ediyor. Çünkü onlar daha çok işte bavul ticaretine yönelik bir ticaret.
Hı hı.
Onlar artıyor. Ama vatandaş şudur. İşte hafta sonu çoluk çocuğumla gideyim Batum'da bir yemek yiyeyim. Bu şeye kapıldı artık. Bu kanala girdi.
Evet. Evet.
Hı hı.
Ha, bunu önlemek doğru mudur? Bence doğru değil. Nasıl bizimki orada Batum'a gidip yiyeyim diyebiliyorsa, Batum'daki de gelip de Hopa'da bu hafta
Onlar da bize gelmez.
Evet.
sonu işte bir yağlı yiyeyim, kahvaltı yapayım bilmem, dağa çıkayım böyle bir şey diyebilmeli.
Kesinlikle.
Biz bu hale getirmeliyiz.
Şimdi başkanım ben farklı bir boyuta değineceğim. Öz eleştiri de yapacağım bu konuda. Halkımıza sorduğumuz zaman bu konuyu halkın aslında çoğu memnun. Normal yani ticaret yapmayan diyorum. Ticaret yapmayan normal vatandaş memnun.
He.
Neden memnun? Biz kendimiz de yıllardır bunu konuşuyoruz. Hopa'da bir bakıyorsun kozmopolitik bir yer. Bütün plakalı araçları orada görebilirsiniz. Çünkü ticaret kapısı.
Hı hı.
Eğlence sektörü duyduğun zaman eğlence için Hopa'ya gidiliyordu. Hopa'ya anılıyordu.
Kozmopolit yanlış bir deyim yani. Onu kozmopolit.
Yani her kitleye açık demek istiyorum başkanım.
<laughs>
Yanlış anlama, her kitleye açık yani bütün insanlar orada bulunabiliyordu yani. İstanbul gibi bir yer düşünebiliriz. Küçük İstanbul.
Evet.
Yalnız şu vardı. Hopa'da bir aile çıkıp da sokakta yani kendi ailesiyle çekirdek çıtlatıp da sahilde dolaşabilecek bir alan olmadığı gibi hatta korkarak, ürpererek gidiyordu. Şimdi eğlence sektöründeki insanlar daha çok Batum'a kaydığı için insanlarda biraz daha rahatlama olduğu gibi geliyor. Diyor ki ya en azından gözümün önünde değil diyor. Kimse beni rahatsız etmiyor diyor. Yeri gelmişti Hopa'da bir şunu da yaşadık. Gazeteci arkadaşı da biliyor. Kaymakam Bey'in hanımına bile Gürcü karşı zannedip de söz söyleyene bile olmuştu.
Ne oldu şimdi normal vatandaş? Diyor ki ya adam para nasıl olsa Hopa'da yiyecek bu parayı. Gidip Batum'da yiyor, bari gözümle görmüyorum. Ben de rahat dolaşabiliyorum. Gelen gitti.
Şimdi buradan şunu anlıyorum ki Hopa'dan bu tarafa gelenler de vatandaşa rahatsızlık mı veriyor?
O şey de var.
Yani Gürcü bayanların Hopa'da olması bir rahatsızlık mıdır başkanım?
Şimdi işin realitesine bakarsanız bugün Hopa'daki temizliğe giden kadınların, bayanların yüzde herhalde 70'i Gürcüdür. Belki de 80'i, belki de 90'ı.
Belki de fazlası. Fazla.
Çay toplayanın yüzde 100'ü,
%100'ü. 99'u.
%100'ü.
99'u, 95'i ne derseniz deyin yani. Bahçede, tarlada, işte ahırda ne çalışanların çoğu Gürcü kesiminden gelen kişiler. Yani Gürcü demek doğru değil de orada yaşayan insanlardan bazıları.
Hı hı.
Şimdi bunlar olmasın, Hopa'nın dengesi değişir.
Şimdi
Çünkü o boşluk olmaz.
Evet.
Yani başkası gelip dolduracak.
Kesinlikle.
Acaba burada bir şey fayda mı var, zarar mı var?
Ya bu
Bence onlara çalışma izni verilip yasal olmayan şekilden yasal olan şekilde çevirmek lazım.
Yani aslında yaşanan olaylara baktığımız zaman çalışma izni de vermemek gerekiyor bana kalsa ama yine de öyle dememek lazım.
hayır, burada insanlar tembelleşiyor, kolaylığı gördüler. Artık eskisi gibi çaya girmek istemiyorlar.
Yani biraz da kendi insanımıza öz eleştiri yapmamız lazım aslında
Heh. Evet.
Kesinlikle.
Kolay buluyor.
diyeceğiz.
Nasıl iş arayan
Başkanım haftada 4 sefer
Evet,
insan?
bir şey söyleyeyim, kısa bir şey söyleyeceğim.
isterseniz buyurun.
Haftada 4 sefer geçiliyor biliyorsunuz araçlar.
Evet.
Bu sizce engel,
ayda 4.
Haftada 4 mü ayda?
Ayda.
ayda pardon özür dilerim. Ayda 4 sefer geçiliyor. Bu engel teşkil ediyor mu veya ticaret yapan insanlara daha çok sıkıntı yaratıyor gibi geliyor.
Bir kısıtlama tabii getirilmesi lazım.
Evet. Kısıtlama getirilmiş diyorum ben.
Yok.
O engel teşkil ediyor. Çünkü 4 defa geçiliyor.
Hı hı.
Tamam, 4 kere araçta geçmek. Yani ticaret yapanın araçla ilgili problemi olmaz. En fazla taksi 10 liradır. Oraya gider yani. 4 kere.
Peki başkanım.
Ben bir iki saniye alabilir miyim Zeynep Hanım?
Bir saniye ben bir reklama, kısa bir reklam arası verelim. Hem başkanımızı da
Ama tam bu ara çok önemli. Reklamda kıymet kazanır diye düşünüyorum. Bir şeyi atlamamak gerekir.
buyurun.
Bir dakikayla toparlayacağım.
Peki buyurun, tamam.
Sayın Başkanım, eğer yanlış bir cümle kullanırsam lütfen uyarın. Şimdi öz eleştiri diyoruz da yani hep olumsuzlukları konuşuyoruz. Batum bana göre yani Karadeniz'in cenneti. Hopa işte o cennetten bir köşe. O köşe nasibine düşeni alabilmeli. Siz de az önce bunu telaffuz ettiniz.
He.
Ancak şunu dikkat edelim Zeynep Hanım.
Hı hı.
Şimdi o sınıra gittiğiniz zaman araçlara bir bakın. %40'ı 53, %30'u 61, 28'den 48'ine kadar her türlü plakalar var.
61.
Yani bunu Sarp sınır kapısı, bakınız bu resmi veriler ve Türkiye'de Ülkemize turist alan, giriş çıkış yapılan sınır kapılarımızda Atatürk Havalimanı, Sabiha Gökçen Havalimanı ve Antalya Havalimanı'nın dışında 4. sırada Sarp sınır kapısı. Şimdi bu kadar insan gelip bir kere Hopa'da durmuyor veya Hopa'da bu kadar nüfusumuz yok, Hopalı gitmiyor. Yani bunu ayrıştıralım. Türkiye'nin bu yıl için resmi rakamlara, Türkiye'nin rakamlarına göre 4. sınır kapısı, Sarp sınır kapısında bunu Hopa'yla değerlendirmeyelim.
Pek tabii ki. Zaten burada hani Hopalılar ya da Artvinliler niye oraya gidiyor demiyoruz. Çünkü Rize'den de çok fazla, ben az önce de söyledim, Rize'de biz şunu konuşuyoruz ekranlarda.
Tabii. Evet.
İnsanlar kumara gidip para yatırıyorlar. Rize'nin artık kumara gitmeseler bile gidip benzinlerini arabayla gidiyorlar, benzinini alıyor, geri dönüyor. Yani bu esnafa da çok büyük bir zarardır. Hani belki ticari olarak, hani alışveriş olarak Artvin'i daha fazla etkiliyordur ama insan akışı olarak Rize'yi, Trabzon'u, belki daha ötesini de etkiliyor mutlaka. Ama ben orada şunu söylemek istedim. Artvin, Hopa her zaman hani biraz daha sosyal görünür. Niye Hopa bu giden insanları orada tutamıyor demek istemiştim.
Evet.